Milli Eğitim Bakanlığı'nın çağrısıyla tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak gerçekleştirilen Filistin Farkındalık Etkinlikleri Muğla'daki okullarda da anlamlı bir şekilde hayata geçirildi. Muğla İl Millî Eğitim Müdürlüğü koordinasyonunda düzenlenen etkinliklerde öğrenciler barışın, vicdanın ve insanlık onurunun önemine dair güçlü mesajlar verdiler. Etkinliklerde çocuklar çeşitli afiş çalışmaları, şiir dinletileri, kısa film gösterimleri ve tematik sunumlarla Filistin halkına desteklerini dile getirdi. Muğla İl Millî Eğitim Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bu farkındalık çalışmalarıyla öğrencilerimize sadece bilgi değil, adalet, empati ve insan olmanın sorumluluğu da kazandırılıyor. Çocuklarımızın kalbinde barışın filizlenmesi en büyük kazanımımızdır denildi. Etkinlikler kapsamında öğretmenler ve öğrenciler dünyada barışın ve dayanışmanın önemine dikkat çekerek insanlık değerlerinin korunmasına yönelik çağrıda bulundu.
Filistin'e destek olmak insanlık görevimizdir. Sevgili öğretmenlerim, değerli arkadaşlarım, bugün burada sadece bir ülkeyi değil, insanlığı konuşmak için bulunuyorum.
Bugün ülkemiz genelinde eş zamanlı olarak bütün okullarda Filistin Farkındalık Etkinlikleri düzenlenmekte. Bugün bu zulmün başlangıcının ikinci yıl dönümü. Çünkü her şeyden önce insanız. Bu mesele vicdan sahibi tüm insanların meselesidir. Dünyada insanlar ikiye ayrılmıştır. Sadece iki insan vardır. İki grup vardır. İyiler ve kötüler. Dolayısıyla biz iyi insan olalım, yürekli insan olalım. Zaten biliyorsunuz bizim müfredatımızın temel amaçlarından biri de erdemli olmak, diğergamlık, empati.
Hazreti Ömer Efendimizin oğlu Abdullah. Çok güzel bir sözü var. Diyor ki bir gün dostlarını toplamış. Eğer diyor ben gecelere kadar, sabahlara kadar namaz kılsam, gündüzleri her gün oruç tutsam, Allah'ın bana nasip ettiği malımı, mülkümü Allah yolunda bağışlasam, ama eğer ben zalimin zulmüne dur demiyorsam, mazlumun yanında olmuyorsam, bu yaptıklarımın hiçbirinin Allah nazarında değeri yoktur.